Merhabalar herkese. Biraz önce Titled Tuesday turnuvasında oynanmış bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda on üç yaşındaki büyük ustamız milli sporcu Yağız Kaan Erdoğmuş var. Siyah taşlarda ise dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi Amerikalı büyük usta Fabiano Caruana oynuyor. Zaman temposu üç dakika artı bir saniye. Bakalım neler yaşanmış hem oyunda hem de turnuvada. D dörtte başlıyoruz. D beş, at F üç, at F altı, fil F dört, Londra sistemi, fil F beşte simetrik cevap. E üç, E altıdan sonra da Yağız Kaan C dört oynuyor ve şimdi merkeze doğru bir piyon sürüşünden sonra artık simetri bozuluyor. Ustalar arasında en fazla oynanan hamle olan fil çarpı B bir geliyor burada Caruana'dan. Yağız Kaan fili almadan önce bir vezir A dörtte şah çekmiş. At C altıdan sonra da kale çarpı B bir ile verdiği atı, verdiği hafif aleti daha doğrusu geri alıyor. Fil B dört hamlesiyle şah çekilince şah E iki. Birazcık çirkin görünüyor filin çaprazını kapattığı için ama bilgisayarın önerilerinden bir tanesi bu hamle ve fil D altıya geri dönüyor. Gel filleri değişelim diyor burada Caruana ama Yağız Kaan diyor ki ben filimi G beş oynuyorum. F altıyı açmazı alıyorum. D C dört, vezir C dört hamlelerinden sonra da siyahlar kısa rokunu attı. Beyazın yapamayacağı bir hamle çünkü şahımızı oynadık ama hem merkezdeki piyonlar açılacak gibi görünmüyor şu anlık diyelim, hem de artık fili herhalde bu çaprazdan geliştirip şaha kale bağlantısından sonra düzgün bir yer bulmaya çalışacağız. G üç hamlesi geldi zaten Yağız Kaan'dan. H altı ile fil istenince de fil çarpı F altı, vezir çarpı F altı kırışları gelmiş. Fil G ikiden gelişiyor. Kale bağlantısı sağlanmış durumda. Dengeli bir tahta beyazların tabi merkezde birazcık daha alanı olduğu için belki hafif bir üstünlüğünden bahsedilebilir ama şimdi Caruana diyor ki ben E beş hamlesiyle o merkezi açmak istiyorum. Özellikle şah E ikideyken sıkıntılar yaşanabilir. D çarpı E beş alıyor burada Yağız Kaan. Fil çarpı E beşten sonra ise B dört. Tabii ki e, az piyonumuzun olduğu tarafta bir azınlık hücumuyla birlikte bazı piyon zayıflıkları elde etmeye çalışabiliriz. Fil D altıya geri dönüyor Caruana ve B beş hamlesiyle at istenince de şimdi e, at için kareler açıkçası birazcık sıkıntı. Atı A beş oynadıktan sonra at oyun boyunca orada kalabilir. Bu yüzden daha düzgün yerlere ileride manevra edebilmek adına atını D sekiz karesine dönüyor burada Caruana. Kale H D bir hamlesinden sonra A altı. Şimdi B beşe hemen bir saldırı var. Caruana artık yavaş yavaş, yani şurada kale bağlantısı da kalmadığı için istiyor ki B altı kale A altı olsun ve e, A ikideki piyona baskı yapabilsin. A hattındaki kalede bu kale bağlantısı olmadan E veya D hattına gelmeden A hattından çalışsın istiyor. Ama Yağız Kaan burada B altı oynuyor. En doğru tercih ve şimdi C yediye doğru bir saldırı var. Eğer böyle alınırsa kale çarpı B altıdan sonra tabii ki yapı çok bozulacak. Buraya doğru saldırılar da var. Bu yüzden böyle bir şey tercih etmiyor Caruana. Kale C sekiz oynuyor. Vezir D beş hamlesinden sonra ise kale E sekiz geliyor burada Caruana. Şimdi Yağız Kaan fil H üç ile C sekizi istedi. Kale B sekize dönünce de kale B C bir hamlesi. C yedi baskısı devam ediyor. C yedi saldırısı artarak devam ediyor. At C altı ile Caruana onu engellemeye çalışırken fil D yedi. Ver kaleyi, ver atı hamlesi geldi şimdi Yağız Kaan'dan. Kale D sekize kaçılıyor ve Yağız Kaan'ın süresi şu an on iki saniye, gördüğünüz gibi hamle başına bir saniye ekleme var ama Ee, bu sürelerde doğru karar vermek, düzgün karar vermek oldukça imkansız. Fil çarpı C altı hamlesi geliyor. B çarpı C altıdan sonra kale çarpı C altı. Şimdi hala C yedi isteği var ama B altı piyonu artık kale çarpı B altı ile ortadan kaldırılıyor. Burada kale B altıdan sonra Yağız Kaan'ın şansları olabilirmiş ama hem süre az hem de Yağız Kaan'ın oynadığı hamlede vezir C dört ile yine A altıya baskı yapmak ve <clears throat> aynı zamanda C altıyı desteklemeye devam etmek. Kale C altı, vezir C altıdan sonra şimdi A altıdaki piyon siyah taşlardan kopuk gibi görünüyor ve A altıdaki piyon düştüğü anda bu piyon özellikle kritik bir hale gelebilir. Çünkü uzak geçerler her zaman tehlikeli olabiliyor vezire çıkmak adına. Caruana ise burada vezir B ikiden şah çekiyor. Kale D iki ile engellenince de vezir B beş tekrar şah çekiliyor. Artık vezir kırışı zorunlu hale geldi. Vezir B beş A B beşten sonra tahta bir anda kale at beş piyon, kale fil beş piyonluk bir konuma erişti. Beyazların çok hafif bir üstünlüğü var diyor bilgisayar ama yani ona da inanmak ne kadar doğru bilemiyorum. Bakalım devamında neler olmuş. At D dörtte ver piyonu, vermiyor. Kale B iki tekrar ver, yine vermiyor. Şah D üç hamlesi. Şimdi işte Yağız Kaan'ın rok atamadığı, rok atamaması burada işe yaramaya başlıyor. Bütün taşlar değiştikten sonra, değişildikten sonra şah hemen merkezileşti ve o B dört piyonuna doğru saldırmaya geliyor. Kale A sekiz hamlesi A iki piyonuna doğru bir bakış, aynı zamanda kale aktifleşmiş oldu. Şah C dört hamlesinden sonra da fil F sekize dönüyor. Caruana da aslında burada yavaş yavaş doğru hamleleri bulamamaya başlıyor. Aslında nasıl devam edeceğini bilemiyor diyelim. C beş hamlesi bir öneri olabilirmiş ama yine de beyaz şah çok aktif. Fil F sekizden sonra ise at C altıya geldi. C piyonun önü kapandı. B dörtteki piyon istendi ve artık siyahlar B piyonu tutabilecek bir güce sahip değil. Caruana H beş oynuyor. At çarpı B dörtten sonra Ali, e, Alireza nereden çıktı? Alireza beni andı. Yağız Kaan burada bir piyon öne geçiyor ve daha önce bahsetmiştim. Şimdi A ikideki piyon çok tehlikeli bir hal aldı. Tabii ki fil kontrol altına alabilir mi o piyonu? Birazdan onu izleyeceğiz. H dört. Caruana ise burada e, bu piyon yapısını bozmaya çalışıyor. Olabildiğince piyonları azaltırsa hani kale ata kale berabere, kale file kale berabere gibi durumlara gelebiliriz. G çarpı H dört aldı burada Yağız Kaan. G altı hamlesinden sonra da ver C yedi piyonunu. C yedi piyonu istendi ama ver C dörtteki şahı diyor şimdi rakip. Şah B beş hamlesi tek doğru seçenek. Filin de tabii buradan baktığını unutmayalım. Kale çarpı H dört alıyor Caruana. At çarpı C yediden sonra da kale çarpı H iki alındı. Bir anda hala beyazlar bir piyon üstün ama siyah kale nereden nereye geldi gördüğünüz gibi tahta oldukça karışık bir hal almış olabilir. Ama biz vezire doğru koşuyoruz diyor Yağız Kaan Erdoğmuş. A dört, kale H beş şahtan sonra şah A altı ve kale C beşte at istenince de at B beş karesine dönülüyor. Kale C dört şimdi piyona saldırıldı ve o piyon savunulduktan sonra da fil C beş hamlesi geliyor. Bilgisayar anlık olarak değişebilir ama burada Yağız Kaan da rakipte doğru hamleleri oynuyor diyebilirim. A beş hamlesi de geldi ve kale B dört. Caruana Bu pozisyonun ilerlememesi için en doğru seçeneklerden bir tanesini oynamaya çalışıyor tabii ki. Çünkü şimdi şahı çekip piyonu sürmem lazım ama şahı çekemiyorum, at boşta kalacak. Bu yüzden Yağız Kaan önce bir fili istiyor. Fil E yediye kaçtıktan sonra da kale C sekiz şah, şah G yedinin ardından şah B altı. Artık yürüyoruz A piyonu ile birlikte. Fil H dörde gidiyor. Fil H dörtten F ikiyi E üçü alıp bu çaprazdan bakma peşinde Caruana ve Yağız Kaan'ın süresi kısıtlıydı. Hep daha az gibiydi ama şu anda altı saniye dört saniye. Yağız Kaan burada diyor ki sana F piyonunu vermiyorum. F üç oynuyor. Fil F iki hamlesinden sonra E üç istendi. Olabildiğince kontrol altına alıyor pozisyonu Yağız Kaan. Kale C üç ile E üç piyonu da savunuyor ve F beş geliyor. Tabii ki Caruana durmayacak. Burada F dört sürerek bu çaprazı aktif etmeye çalışacak. A altı sürüşü geliyor Yağız Kaan'dan. Yağız Kaan vezire bir hamle daha yaklaştı ve F dört hamlesinden sonra artık E üçteki piyon istekte ve Yağız Kaan'ın yani iki nokta sekiz saniyesi var. Burada şah A beş oynamalıymış Yağız Kaan. Hem bu çaprazdan kaçıyor hem de kaleyi istiyor ama Yağız Kaan bir an önce vezire koşmak istiyor. A yedi oynuyor. Bir anda oyun tepetaklak oluyor. Eşitliğe döndü diyor bilgisayar ve kale A dört hamlesi A sekizdeki A sekize doğru doğrusu A sekizi kontrol altına alıyor. Vezire çıkışı durduruyor. Şah B yediden sonra yine A sekiz isteği var. F çarpı E üç geliyor şimdi Caruana'dan ve işte kritik konumlardan bir tanesi kale C iki hamlesiyle E iki, E iki karesi kontrol altına alındı. E iki E bir sürdürmeyecek sana tabii ki ama Caruana'nın da piyonu bir anda vezire doğru koşabilir. İşte burada Caruana'nın beraberliği varmış ama bilgisayarın berabere dediği varyant, oyuncuların süresini de göz önüne alırsanız şu. E iki. E, ne anladım E iki? Kale çarpı E iki. Fil çarpı A yedi, at çarpı A yedi. Bu konum berabereymiş. Kale F dört hamlesinden sonra kale E üç, bunu oynaması lazımmış Caruana'nın. Kale ata kale teorik berabere olduğu için bu piyonları kırışıp beraberliğe e, gitmek isteyecek Caruana. Bilgisayarın düşüncesi bu daha doğrusu ama Caruana bunu yapmıyor. Caruana şah F altı geliyor. Normal bir insan gibi şah F altı hamlesinden sonra ise A sekiz vezire çıkıyor burada Yağız Kaan Erdoğmuş. Kale çarpı A sekiz, şah çarpı A sekizden sonra şah E beş. Evet, çok iyi geliyor şah. Buraya kadar gelirse yardımcı olabilir kendi piyonuna ama çok güzel bir kesik hamlesi. Kale C dört. Yağız Kaan çok teknik, süresi az olmasına rağmen şimdi E iki sürülemez çünkü kale E dört de şah çekip E ikideki piyonu alabilir. Şah D beş hamlesinden sonra kale E dört mükemmel bir hamle. Şaha kesik attık. E iki karesini kontrol altına aldık ve artık siyahın umutları neredeyse bitti diyebiliriz. G beş hamlesinden sonra at C üç şah, şah C beşten sonra at E ikiye de yerleşiyor ve şah D beş hamlesinin ardından şah B yedi oynayınca Yağız Kaan burada Fabiano Caruana dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi. iki bin on sekiz yılında dünya şampiyonluğu maçına çıkmış isim ve Carlsen'le e, berabere kalıp ardından uzatmalarda kaybeden isim Yağız Kaan Erdoğmuş'a karşı mücadeleyi terk ediyor. Yağız Kaan Titled Tuesday turnuvasında on bir oyunda on galibiyet, bir mağlubiyet aldı ve Turnuvayı şampiyon bitirmeyi başardı. Carlsen'in, Alireza'nın, Caruana'nın birçok dünya yıldızının olduğu turnuvada on üç yaşındaki milli sporcumuz Titled Tuesday turnuvasında şampiyon olmayı başarıyor. İlk kez bir Türk bu turnuvada birinci oluyor. Gerçekten inanılmaz bir sonuç. Yani Yağız Kaan'dan zaten ileride çok şey bekliyoruz. iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz dünya şampiyonluğu aday olması, dünya şampiyonluğuna aday olmasını bekliyoruz ama henüz on üç yaşındayken böyle bir turnuvada, böyle güçlü bir turnuvada şampiyon olması gerçekten inanılmaz bir sonuç. Satranç tarihindeki en özel yeteneklerden bir tanesine tanıklık ediyoruz ve ben bunu size anlatabildiğim için inanılmaz mutlu ve heyecanlıyım. Umarım sizler de aynı şekilde hissediyorsunuz. Şu anda Yağız Kaan ekranda görüyorsunuz. Birinci sırada on puanla, Alireza ikinci olabildi. Yedinci sırada Magnus Carlsen, dokuzuncu sırada Caruana var ve diğer büyük ustaları da görüyorsunuz. Hepsi çok kuvvetli oyuncular ama Yağız Kaan Erdoğmuş harika bir performansla şampiyon olmayı başardı. Ben Caruana'yı yendiği oyunu paylaşmak istedim tabii ki ya. on tane galibiyeti var. Hepsini paylaşabilirim ama Caruana'yı yendiği oyunda ne kadar teknik, ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu bizim gözlerimizin önüne seriyor. Dünyanın en iyi oyuncularından birine karşı çok olgun, çok temiz bir satranç. üç saniyesi kala, iki saniyesi kala verdiği kararlar. Yağız Kaan inanılmaz bir oyuncu, inanılmaz bir yetenek ve artık hani yetenek demeyi bırakmak lazım. Dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi olmaya aday kesinlikle diyebilirim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Oyun bittiği anda büyük bir heyecanla videoya başladım. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve Yağız Kaan için de bir yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.